Üç kelimede İlker Canikligil'i bana açıkla hadi bakalım.
<laughs> Atanamayan yönetmen buralara başvurmaktansa Flu TV'ye girmek benim için daha mantıklı olur gibi düşündüm. Öyle.
Oo, bravo.
Şimdi burada gangsta bir takım var.
Evet.
Hüseyin'i hapsetmişler.
Allah Allah.
Saatlerdir bekliyor burada. Kurtulmaya çalışıyor. Acaba klipte ne gibi detaylar olacak?
Oo merhaba.
Merhabalar, merhabalar. Nasılsınız?
Kardeşim Uğur Dündar gibi girdim. Bu ne ya?
<laughs> Hocam nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim.
Rezalet bir ışığım var ya. Bu ne ya?
Evet, şu anda Flu TV'nin İlker Hoca'nın stüdyosundayız. Bütün o videoların çekildiği yerdeyiz. Hocam stüdyonuz çok güzel bu arada.
Sizinki kadar güzel olmasın.
Estağfurullah. <laughs> Estağfurullah.
Tuvaletimiz var iki tane.
<laughs> Önemli bir detay galiba.
Mutfağımız var. Hedeflerimiz
10 milyon abone, 100 milyon.
USD değerleme ama Rus oligarkı satış.
<laughs> Hocam sizin stajyeriniz geldi geçen bizim ofisimize. Siz yollamışsınız bir emanetinizi almak için.
Evet. Yok, sizinle tanışsın diye yolladım.
Bizimle tanışmadı hocam. Laf söyleyip gitti hocam bize.
Ne yaptı? Ama videoları izledim. Kızı biraz şey yapmışsınız.
<laughs> Hocam.
Tedirgin etmişsiniz.
Hocam ben madem izlediniz ben de size bir video getirdim. Lütfen açabilir misiniz hocam?
Açalım bakalım.
Selamlar.
Stajyer, hoş geldin.
Adım stajyer kaldı değil mi benim?
Evet Duygu, merhabalar, nasılsın?
Merhabalar, iyiyim. Hatta bir dakika. Creatorstation şu an çok heyecanlı ofislerine geldiğim için.
Bu şaka tabii, bunu anlıyorsun.
<laughs>
Bizi gösterdi yalnız. Patlıcan yiyorum burada ya.
Ay İlker Hoca git takıl biraz, stajyere video çek dedi de.
Evet Duygu, nasılsın, iyi misin?
Harikayım.
Anlat bakalım sen ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
Merhaba, ben 22 yaşında bir stajyerim ve bundan utanmıyorum. Stajyerin 5. bölümünü çekiyorum ve buraya neden geldiğime dair hiçbir fikrim yok.
Böyle kesik kesik mi konuşuyorsun?
Baya.
Daha akıcı bilmiyorum. Editte mi kurtarıyorsun?
Şu an bu soru karşısında çok heyecanlandığım için ne diyeceğimi bilmiyorum. Fakat evet, genelde
<laughs> Edit abi.
Boşlukları keselim.
<laughs>
İlker Hoca'nın huyudur zaten.
Kızı bak rahatsız etmişsiniz. Taciz var.
Evet efendim, şu elimde görmüş olduğunuz kamera şu anda sizin bakmış olduğunuz YouTuber Durağı kamerası.
Evet. Çok güzel.
Şimdi size birkaç sorum olacak, onları cevaplamanızı istiyorum.
Lütfen.
Stajyer olmak nereden aklınıza geldi, hadi bakalım.
<laughs> İlker Hoca gibi.
<laughs> Neden stajyerlik?
Stajyer nedir?
Evet, stajyer nedir?
Okul okuyordum. 3. sınıfım, karşılaştırmalı edebiyat. Sonra dedim ki neden para kazanmıyorum? Haydi Duygu İstanbul'a. Sonra İstanbul'a geldim ve birkaç şirkete CV gönderdim. Daha sonra sevgili İlker Canikligil beni ekibine dahil etti ve çok mutluyum şu an. Flu TV'de çalışıyorum.
Üç kelimede İlker Canikligil'i bana açıkla hadi bakalım.
<laughs> Atanamayan yönetmen. <laughs> İlker Hoca çok tatlı bir insan. İlker Hoca çok tatlı bir insandır ya. Üç kelime çok fazla geldi bana ya.
Neden İlker Hoca ile çalıştın peki? Çalışıyorsun şu an.
İnanılmaz akıllı bir adam.
Duyduğun saygıdan dolayı mı İlker Hoca ile çalışmak istedin?
Çok şey öğreniyorum orada.
Önceden saygı duyuyor muydun yaptığı işe?
Kızı konuşturmuyorsun ki oğlum.
Yaptıklarına yoksa saygı.
Hep saygı duyuyordum. Çok akıllı bir adam. Buralara başvurmaktansa Flu TV'ye girmek benim için daha mantıklı olur gibi düşündüm.
Buralara derken?
Ya işte.
<laughs> Biz böyle bir şey yapıyoruz.
Döve döve atacaksınız değil mi beni buradan? Hayır, ben sizleri izleyerek büyüdük ya. Ne demek? Tabii.
Tamam. Hadi bakalım.
Hadi anladım.
Stajyer olarak kendi sorularını soruyor musun peki? Stajyer olarak kendi sorularını soruyor musun peki?
Ali Babacan'ın izne peyniri sevip sevmediğini sordum.
Onu gördüm, evet.
Önemli bir soruydu benim için.
Neyi orada şey yapmak istedim? Ben o sorudaki alt metni arıyorum.
<laughs> Kolay gelsin sana bu uğraşında o zaman. Bir dünya liderinin peynir sevip sevmediğini merak etmiyor olamaz.
Herkese bu soruyu soruyorsun ama kimse merak etmiyor bunu.
Abi çok tuhafsınız, bilmiyorum. Kedi beslemek.
Bir stajyer olarak sana en baba ne görevler veriyor? Evet.
Mama taşımak.
Mama kabı taşımak mı, mama taşımak?
Tabii ki. Mama taşımak.
Komple mama doldurmak.
Mama taşıyorum. Mama.
Kedilerle ilgilenmek.
Kedilerle ilgili.
Pisliklerini şey yapıyor musun?
Kaka. Bir şeyler öğreniyorum gibi.
Yalan, kakaları ben temizliyorum.
Güzel. Kamera?
Biraz bir şeyler öğreniyorum gibi sanki.
Gibi sanki derken.
Black Magic aldık 3 tane.
Tamam.
Sürekli bunu söylüyorum her yerde.
<laughs> Tek bildiğin ama bu konuyla ilgili.
Çok hoşuma gidiyor. Evet. Ekipmana dair bunları biliyorum. 3 tane Black Magic'imiz var.
Kurgu.
Kurgu öğrendim ya. Biraz biliyordum ben. Vegas 14 kullanıyorum. <laughs>
Vegas mı kullanıyordun? Şimdi sana o zaman şey soracağım. Bir stajyer olarak cevaplayacaksın bunu.
Ha. Tamam.
İnsanlar şimdi buraya da işte İlker Hoca'nın yanına da farklı firmalara da hani abi ne iş olsa yaparım, gelirim. <laughs> Yani anladın mı? Böyle başvuruyorlar, mailler atıyorlar.
Evet.
Kendilerine ödün vermeye hazır olmalarına katılıyor musun?
Öncelikle öyle mailler atmayı bırakın. Öyle bir dünya yok. Çok yaratıcı olduğunuzu empoze etmek için böyle salak salak Hamit Altıntop gibi çok yönlü bir insanım gibi mail atarsanız işe alınamazsınız bence. Her şey göründüğü gibi değildir. Bunu da söyleyeyim. Bir de biraz okuyun lan. Ya bomboş adamlar bilmiyorum.
Nasıl okuyor?
Okuyun, kitap okuyun ya. Okumamışlar.
Kendini nasıl gösterebilirsin? Onu soruyorum sana ya.
Abi böyle işte o belli oluyor orada.
Nasıl belli oluyor? Gördüm böyle şak diye gözünden.
Tabii anında.
Ne yaptığını biliyor musun insanların?
<laughs> Çok. Hayır, tamam, ciddi cevap vereceğim.
Hı.
Güzel bir CV hazırladınız, geldiniz. Ofiste çalışmaya başladınız ya. Öğrendiğim en önemli şey patronlarla laf dalaşına girmemek. Yani onlar her zaman haklıdır. Bunu deneyimledim birkaç kere. Çünkü olan size oluyor. Gerek yok öyle bir şey. Onun dışında gönüllerini hoş tuttuktan sonra daha bir yoluna giriyor her şey.
Patronun üzerinden cevapladım şu an sadece. İş olarak cevaplamadım.
Oğlum İlker Canikligil'le çalışıyorum. Tabii ki öyle cevaplayacağım ya. Baskı ya. Tamam, çok muzdaribim. Keşke Creator Station'da çalışsam. Burası daha mı eğlenceli?
Burası çok eğlenceli. İlker Hoca'nın yanı da çok eğlencelidir de ben iş olarak soruyorum sana. Ya umurumda değil mi arkadaşım? Kimsenin ne yapacağı, geleceği falan umurumda değil mi senin?
Senin umurunda mı?
Umurumda tabii ki. Niye olmasın?
Creator Station'da çalışmak isteyen yeni arkadaşlarımıza ne önerirsin ve burada çalışmayı nasıl tanımlarsın?
Burada çalışmak isteyen yeni arkadaşlarımıza kendilerini gösterecekleri farklı oldukları noktaları bana göstermelerini isterim. Buraya çok insan deneme çekimine geliyor ama orada yaptıkları şöyle bir hata var. Ben istiyorum ki hata yapsınlar ama bilerek hata yapsınlar. Yani yaptığı hatayı bile bilerek yaptığını bana göstersin. Onu çözmeye çalıştığını göstersin.
Peki dedin ya farklı olması lazım, onu bana göstermesi lazım.
Evet.
Nedir senin için verimli bir farklılık?
Şimdi şöyle, sen bu kamerayı böyle tutuyorsun, tamam mı?
Hı.
Biraz önce şey yaptın ya, şöyle bir şey yaptın.
Hı.
Aslında kendi kendine bir deney yapıyorsun orada.
Ellerini daha çok kullansan benim için daha iyi olacak.
Düşünsene biri hararetli hararetli konuşuyor ve ellerini çekiyorsun sadece. Çok komik olmuş.
İşte bak, anladın mı? Farklı bir şey. Bu senin kafana bu geliyor, anladın mı? Ben bunu görmek istiyorum. Düz böyle lapıs diye çektiğin zaman <laughs> bunun gibi değil yani, şu farklı olan şey. Bir anlamı yok. Çünkü onu herkes yapabilir.
Şimdi bazı gençlerimiz makine bilmeden, içerik bilmeden, işte dramatik yapı nedir bilmeden zök diye giriyorlar bu işe. Genelde kafaları bomboş oluyor ya. Ve çok kötü ışık yapamıyorlar, kadraj yapamıyorlar, çok kötü şeyler ortaya çıkıyor ve sen ve senin gibiler bunu aslında deneye deneye öğrenen adamlar, öğrenmeye çalışan adamlar.
Hı hı. Hı hı.
Buna rağmen insanlara çıkıp kamera kullanımını şöyle eleştiriyorum falan demem bana çok komik geliyor abi.
Neden?
Sen ne biliyorsun'a geliyor iş her zaman.
Ben denemişim işte, onu diyorum sana.
Ama bu yani
Mimar ya,
Denemeden bilenleri
ben biraz daha...
mimarlar her boku bilir değil mi?
eleştiriyorum ben. Hiçbir şey bilmeye de biliyorsun ama biliyorum demek arasında fark var, anladın mı?
Ha. Ben çok itici bir insanmışım ya. Çok haklısın Ömerciğim. Çok katılıyorum sana.
İyi ki hocanın emanetini verelim.
Çok teşekkür ederim. Bugünkü görevim bunu sağ salim ofise geri götürmek olacaktır.
O zaman sizi uğurluyorum efendim.
Çok teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Tamam.
Stajyer serisinde başarılar.
Çok sağ olun.
Hocam bir laf etmenizi bekliyorum ben ya.
Niye ya? Ne, gayet sempatik olmuş.
Bizim kız harika konuşmuş ya.
Rol?
Harika mı konuşmuş?
Evet.
Evet.
Ne demesin?
Hocam full yeriyor, full dövüyor, eziyor. Böyle bir şey olabilir mi hocam?
Oğlum kimden öğrendi bu işleri? <laughs>
Doğru, çok haklısınız. <laughs> Duyguyu siz neden aldınız diye bir soru soracağım.
Niye aldık biz Duygu'yu hakikaten?
Eğlenceliydi.
Ben tutuk bulmuştum aslında. Bir deneyelim dedik, stajyer olarak alalım dedik.
Bizim gibi.
Sonra baktım bir pırıltısı var.
Güzel gidiyor.
Stajyer aslında her bölüm değişecekti. Sonra Duygu ele geçirdi olayı.
Hı hı. Peki nasıl gidiyor şu anda stajyer?
Şu an iyi gidiyor. Giderek yükseliyor.
Hocam siz izlemiyorsunuz galiba stajyeri. Niye oraya bakıp soruyorsunuz sürekli?
İlker hiçbir şeyi izlemiyor. Kanaldaki hiçbir şeyi izlemez. Stajyer iyi gidiyor. Memnunuz. 100K'ya ulaştık. Duygu'nun gizlice reklam verdiğini düşünüyoruz ama ispatlayamadık henüz.
<laughs>
Yeni stajyerler gelmiyor. Duygu bir şekilde önlerini kesiyor.
Peki gelmesini istiyor musunuz yeni stajyer?
CFast kartı kaybetti. 2500 liralık kartı.
Çok güzel.
Dolayısıyla yeni bir <laughs> stajyere ihtiyacım.
<laughs> Acilen ihtiyacımız var.
Şöyle bir şey oldu. Aradım. Çekim yapacağım. Kart nerede dedim. Bilmiyorum dedi. O da ilginçti.
Güzel. Hangi kart? <laughs>
Ben bir şey kaybolunca deliririm.
Hocam zaten stajyerde ben yazdıklarınızı gördüm. <laughs> Bayağı iyiydi.
Beynim o kadar dolu ki şu anda mesela her şey nerede, işte onun vidası, onun kılı, onun tüyü.
Her şeyin yerini biliyor musunuz hocam peki siz?
İşte duygu gelene kadar biliyordum.
Şu an stüdyonuzda.
<laughs> Şimdi bilmiyorum bazı şeylerin yerlerini.
Evet abi. Bugün ne yapıyoruz?
Video çekeceğiz. Nerf videosu çekiyoruz. Nerf.
Nerf videosu.
Abarttık ama.
Biraz abartıyoruz olayı.
Abarttık.
Gene abartmayalım diyerekten.
Buradan da Mendebur Lemur'a selamlar. Evet.
Arkadaşlar bugün Uras abinin kendi kanalı için bir tane Nerf videosu çekiyoruz. Nerf videosunda neler olacağını, nasıl çekeceğimizi, akışı nasıl olacağına karar vermek için şu anda da böyle bir ekiple 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve ben olarak 7 kişi bir prodüksiyon toplantısı yapıyoruz. Prodüksiyon toplantısı yaklaşık ne kadar sürüyor?
Değişir.
Değişir. Muhtemelen bir 45 dakika falan bir toplantı yapacağız. Ondan sonra çekime başlayacağız. Aynı zamanda Egoist Pati var. Merve aşağıda şu an bize.
Merve hakem olsun.
Merve hakem olsun. Merve kaçıran rehine olsun.
Yani eşine sorarım ben.
<laughs> Murat orada.
Ben ne olsun kaçırılan?
Olabilir.
Stajyerimiz var.
Tamam, Berna'yı kaçırmak.
Tamam, aynen. Tamam, rehine.
Ondan sonra bu toplantıdan sonra zaten çekim aşamasını sizlere göstereceğim. O zaman toplantıya başlıyoruz abi. Okey mi?
Sık! Sık! Sıksanıza lan! Uras abi!
Korkmuyorum senden!
Murat çok iyi vurdu.
Oğlum ne zevkli bir şeymiş.
<laughs>
Yardım et!
Sen bir oh kafasından vurdu. Sakın!
Vurdum! Kafasından vurdum. Öldü o. Kafasından vurdum.
Yoruldum. Hep alnımdan vurdular, var mıyız?
Komple
Lan ben kameramanım.
Bu adam benim.
Ben kameraman adamım.
Bu adam benim adamım değil bak. Bu daha az vurdu bundan beni. <laughs> Bak bu şeytan. Küçük bir şeytan bu.
Oğlum Uğur, orada burada abi diyorum ben. Alnımın çatından vurdun beni. Ayıp denen
abi oyun ayrı oyun ayrı yani.
Bir şey söyleyeceğim. Şu kızı birisi artık kurtarmasın.
Evet ya.
Kız oksijensizlikten öldü içeride.
Hadi kendini tek tek
Evet.
Nefes alıyorum. <laughs> İçeride ölmüştüm.
Selam.
Selam Turgut'a biraz bozuldum da.
Niye bozuldun?
Geri zekalı.
Gerizekalı mı?
Ne çekeceksin söyle.
Ne?
Ne çekiyoruz şu an?
Acı çekeceğiz.
<laughs> Ne çekiyorsun şu an? Ne
Çile çekeceğiz kardeşim.
Ya sen benden ne istiyorsun burada? O ortalık yerde mi kavga edeceğiz?
Git.
Hayır ne oluyor lan?
Belki dedim. Murat'a gitmem dedim. Sonra Murat'a...
O ne ya?
Ya limon kokuyor.
Aa,
Oha, bana mı geldi?
Yok sen ödül mü içeriyorsun? Sana geldi.
Ne bileyim Murat bana Bir şey.
Ne bu ya?
Ulan benim değil zaten Elif.
Oha!
Oo, bravo!
Beni de affettin mi?
Hayır.
İşime vurdu.
Ya bir dakika rol çalma. Oha! Oha aylar sonra ben hiç gelmeyeceksin.
Elif sen 1 milyon mu oldun?
Evet olmuştum zaten. Bayağıdır oldu ama gelmiyordu kendisi. Oha bu değişmiş bunun tipi dur.
Yenisi berbat ya.
Ulan benim hala 100 bin plaketim gelmedi. YouTube.
Ben sana Bizim ilk milyon düğmeleri var ya.
Bir 100 bin plaketi getirmedi.
Çerçeveliydi onlar.
Çok güzel o. Onlar bundan daha güzel.
evet,
Çok daha güzel ve mutluyum ben onunla.
<laughs> Ya seninki çok çirkin yani Elif şimdi.
Burası abi İşte niye benim mutlu olmamı istemiyorsunuz?
Hayır hayır ya.
Iy, o ne iğrenç.
Ya gayet güzel ama bizimki daha güzel.
Vay.
Çok yakışmadı mı?
Çok güzel.
Elinde olan bir şey.
Evet Elif. 1 milyon oluşan ilgili ne demek istiyorsun?
1 milyon konuşması yap sen.
Söyle bakalım.
Yani çok uzun süreler bekledim. Çok acı ve keder var şu plaketin her yeri. Bak aa gözyaşılar falan böyle. Hoşuma gitti, çok mutluyum ya.
Ama bak bunun burası dokunmatik.
Gerçekten.
Bizimki öyle değil 100.000 değil mi?
Nasıl dokunmatik lan?
Ya çıkıntı.
Dokunuyor.
Bak 100.000 öyle.
Çıkıntı demek. O da öyle. Hatice. Hatice.
Bu daha inceymiş ama.
<laughs> Ama o da öyle sonuç olarak.
Hatice bu 100 bin sonuçta hani normal değil mi?
Hatice ofiste işe bugün başladı. O yüzden.
Çok mutluyum ama gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Kelimelerin kifayetsiz kaldığı <laughs> noktadayım. Bunu duvarıma asacağım. İnşallah böyle 10 milyonlara da görürüz. Çok güzel, çok duygulandım.
Bravo be! Bravo be!
Çok acayip bir yerdeyiz. Hüseyin'in çekimi var. Klip çekimi, ona geldik. Abdü'nün kardeşi. Giriş bu mu hocam?
Bilmiyorum.
Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor? Valla klip çekimi.
Çok iyi.
Ha.
Ortam çok iyi lan.
Arkadaşlar hazır. Çok iyi.
Çok iyi.
Ben oyuncu koçluğu yapıyorum şu an.
Efsane.
Şarkıcı koçluğu pardon.
Oyuncu koçluğu mu yapıyoruz?
Şarkı söylemedim. <laughs> Oyuncu koçluğu mu yapıyoruz? Biz burada klip çekiyoruz. <laughs>
Biraz geç kaldık, kusura bakmayın. Klip bitmiş, biz geldik. Kapak fotoğrafı çekiyorlarmış.
Yo daha yeni başladık, bak gel. Şimdi burada gangsta bir takım var.
Evet.
Hüseyin'i hapsetmişler.
Allah Allah.
Saatlerdir bekliyor burada. Kurtulmaya çalışıyor. Acaba klipte ne gibi detaylar olacak? Burada arkadaşlarımız var.
Allah Allah.
Geldiler sağ olsunlar.
Selamlar. Selamlar. Kolay gelsin.
Merhabalar.
Selamlar.
Merhaba.
Gördüğünüz gibi gangsta. Hepsinde bir silah, bıçak.
<laughs> Her türlü kesici delici alet.
Adamı buraya hem camın içine koymuşlar hem de zapt etmişler öyle bir. Ne haber?
Her yeri cam lan.
Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun lan diyor.
<laughs> Sana da çekelim mi? Klip.
Bana da mı? Gel.
Aha. Özel mi cevaplayacağım bu soruyu?
Özel cevaplayacağım. Çok özel cevaplayacağım bir soru. Şarkı yapılırsa?
Önce bir şarkı. Senin çok güzel bir şarkı fikrin vardı bir ara.
Aynen. Hard bass. Çok detaya girmeyelim. Korona araya girince tabii ikinci kanal oyun videosu falan filan derken tabii sen de söz yazacak kişi olarak bıraktın o işi.
Ben söz yazmaya yardım ederim dedim. Yazarım demedim.
Ben sana kilitliyordum aslında onu <laughs> kendi fikrimce.
<laughs> Yolunu yapıyordum onu.
Ha, yalan oldu o iş, o yüzden şimdilik yok.
Tamam, bunu yaparsak böyle klip çekeceğim mi? İçerideki gibi.
Böyle mi? Böyle yapamayız ya. Bizim ekip deprem diye bir fikrimiz vardı. Bu, ben, Meryem üçlü. Bir tane daha mal bulmamız lazım.
Mal dediğin için.
Turgut mu? <laughs> Ne? Ben demedim yani. Ben demedim.
İyi fikir.
Belli ki senin aklına gelmiş. Kız lazım. 3 tane adam sap. Ne biçim grup bu? Pentagram mı olacağız? Biz olamayız da. 3 tane adam bu sefer kıraathaneden çıkmış gibi görünürüz biz.
<clears throat> Kim olabilir ya? Dişi.
Merve.
Merve. Ama Merve çok elegan kaçabilir yanımıza.
Bozarız.
Bozarız diyorsun.
Pisleştiririz.
<laughs> Kekolaştırabiliriz diyorsun.
Tam bir teşko olur.
Tamam, ben bu fikre okeyim.
Merve ne diyor bu fikre?
Ya adam oradan çıkmaya çalışıyor. Sen burada yemek yiyorsun ya.
Çok iyiymiş, çok güzelmiş.
Güzel mi?
Kalsın böyle de. Geri gelecek.
Kaç saattir oradasın?
3 saattir oradayım.
3 saattir oradasın.
3 saattir oradayım. Çok işim var. Bırakırsan beni işemeye gidiyorum ben.
Koş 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 koş.
Hadi görüşürüz.
Adam sporcu adam oğlum. Adam sporcu adam, orada kondisyonunu koruyor. Ben bakınca fenalaşıyorum oraya. Nabzım atıyor, nefesim sıkışıyor bakınca.
Taşikardi.
Yemeyecek misin sen?
Yiyeceğim cebimde.
Evet.
Güzel kardeşimiz Katana'mız. Ne zaman yayınlanıyor klip?
Ocak ayının ikinci haftasında yayındayız.
Nerede yayında olacak?
Bütün platformlarda yayındayız.
Bütün müzik marketlerde.
Hani bütün müzik markette.
Bütün plakçılarda.
Bütün plakçılarda, Unkapanı plakçılarında.
Aynen.
Yani Katana YouTube kanalında klibi olacak.
Evet, Spotify, Apple Music, Deezer her yerde yayında olacağız.
Bütün müzik kanallarında her yerde de. İyi, çok güzel.
Katana ismiyle.
O zaman
O zaman başarılar tabii.
Ocak ayının ikinci haftasında görüşürüz.
Bir sonraki yıla çok büyük projeler olacak abi. Evet.
arkadaşlar görüyorsunuz bugün modart PC Levon bizimle.
Aynen.
Bir sonraki yıla çok büyük proje.
Bir sonraki yıl coşacağız beyler. Bir sonraki yıl coşacağız.
Tanıyanlarınız vardır, tanımayanlarınız için söylüyorum. Levon bilgisayar donanım üzerinde bir kanalı var modart PC adında.
Eyvallah.
En çok izlenen videosu 1,5 milyon izlenmiş. YouTube durağından fazla. 150 bin lira, 150 bin liraya mı topladın?
150, o 90 binlik sistemdi. Sonradan bir 150 binlik sistem yaptık, güncelliyor.
Sen güncelliyorsun değil mi onu?
Ama ilk topladığımız 90 binlik sistem bildiğim patlama yaptı ya. Yurt dışında Linus'un videosunu geçti. 12.5'ta kaldı.
Bu Linus Tech Tips de yurt dışında Kanada'da olan çok ünlü bir YouTube kanalı teknoloji üzerine. Adam 70 milyonluk ülkede bütün global içeriğin önüne geçmiş bir adam var şu an yanımızda.
Aynen. Zaten en çok beğenen oydu. Hani global noktada Türkiye'den dünyaya açılabilmek, o kitleye hitap edip seslenebilmek markaların zaten en çok hoşuna giden noktaydı abi.
Sana şimdi soru soracağım.
Sor abi.
Elinde 3090 var mı?
Elimde 3092 tane var. Piyasada bulamazsın, bende var.
3080 kaç tane var?
3085 6 tane var, çıkartırız.
3070 kaç tane var?
3070 yok.
Gerek yok.
Gerek yok. 3070'e
Hem aşağıda kurgu odasında 4 tane bilgisayarımız var. Hem de yukarıda bir tane render bilgisayarımız var bizim. Asus tarafından bize sağlanmış olan.
Aynen.
O bilgisayarlarda biz bir upgrade yapacağız. Artık yıl yenileniyor.
Bakalım ne yapabileceğiz.
2021'e giriyoruz. Yeni yılımıza daha güzel bilgisayarlar, daha güzel kurgu sistemleriyle ki Süleyman şu an çok mutlu arkada.
Güzel.
Abi bana i9 10. 11. 12. nesil.
12, 13,
12. Üçünü aynı anda takabiliyorsak bunları.
11, 12, 15. Allah ne verdiyse. Ya senin canın sağ olsun ya. Ben 40 dakikalık video editliyorum.
Uzun ya.
600 GB boyuta sahip. Benim renderım 25 dakika falan sürüyor.
Ondan yapsana bize işte.
<laughs> İşte o 150 bin liralık bilgisayarda oluyor.
Ne bin liralık?
Ama 150 bin liralık.
Bir şey söylemek istiyorum.
Yani.
Benim delete tuşum çalışmıyor.
Ne tuşu?
Delete.
Bu bizim ofisimizdeki en güçlü bilgisayar. Bunun içinde ne olduğunu bilmiyoruz.
Şimdi tatlı.
<laughs> Biz buna 10.900'e çıkarıyoruz.
Ne yapacağız? Vay kardeşim.
Bir de
2080 Ti varmış. Z490 anakart, tamam.
buna çıkarıyoruz.
Olur. Ekran kartı?
Ekran kartı aynı kalıyor.
He, 2080 Ti kalıyor. Bir tek işlemciyi güçlendireceğiz yani.
2080 Ti kalıyor. Aynen.
İyi tamam, yani 8 çekirdekten 10 çekirdek 20 izleye çıkacağız.
Hocam, hastamız bu.
Koy abi.
Ya 50 kuruşum düştü ya. <laughs> Verin ya 50 kuruşumu, Allah Allah.
Rüşvet vermiştik.
Midem bulandı.
İçindeki toza bak, toza. Sen şu ekran kartındakine bak ya. Ama fan dönmüyor lan. Bak böyle dönmesi lazım.
Aa!
Ortadaki fan ölmüş ya.
<laughs> Bu 3000 serisi çıktı.
Aman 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 aman.
2000 serisi mi 3000 serisi mi?
Şöyle bir şey diyeyim. 3000 serisi tabii ki daha mantıklı. 3080 2080 Ti'den daha iyi. Yine 3000 serisi daha uygun fiyata geldi. 2080 Ti 11-12 bin lira civarındaydı. 3080 bir de 11-12. Aslında aynı fiyata denk geliyor.
Ve daha güçlü.
Ve daha güçlü. CUDA çekirdeği tarafında iki katı artış var. Ya bellek frekansı, ekran kartının bellek frekansı sizlerin daha kolay işlem yapmasını sağlıyor. Yani timeline'da atlamaların önüne geçiyor. Hani kesiyorsun, hızlandırma yapıyorsun, videoyu editliyorsun, atlamalar olabiliyor ya bazen.
Hı hı.
İşte bunların önüne hem işlemcinin frekansı hem de GPU frekansları daha net ve akıcı projeler oluşturmana yarıyor.
Hı hı. Biz niye bugüne kadar profesyonel bir adam çağırmadık?
Abi siz bugüne kadar bu videoları nasıl yaptınız? <laughs> Asıl soru bu falan. Bazı arkadaşlar diyor ki ben de kendi işte alt çekirdekli bilgisayarımda 2060'lı ekran kartlı sisteminde render alabiliyorum diyor. Videoyu da editliyorum çok güzel. Telefonla çekilmiş. E sen bunu editlersin abi ama sen burada ne yapıyorsun? 4K Canon kamerayla çekiyorsun. Bitrate'i yüksek işte.
Aha.
Kanonu bir kere daha vurgulayalım.
Evet, şimdi geçen toplantıda en son bahsetmiştik ki burası videosu hazırlanmadan önce bir amellik sürecimiz var demiştik.
Evet.
Arada bir de böyle amelliklerimiz oluyor. Yok işte sistem bakımı, upgrade'i, temizlemesi, ekipman temizliği.
Yan keskiyle vida çıkarmaları, evet.
Yani
Yani ya kesikle göre çıkarmaları falan. Boya fırçasıyla pan temizlemek falan.
az önce ustadan istedik sağ olsun. Dedim abi bir boya fırçası var mı elinde, hani biraz geniş yüzeyli.
Hı hı.
İki parmak getirsem olur mu? İki parmak fırça. <laughs> Olur dedim abi.
11/2 değil.
Aynen, iki parmak.
<laughs> İki parmak.
Bütün parçaları buraya koyduk. Kasa şu anda temizlendi. Cilop gibi oldu.
Aynen.
Bak bak.
Yani kamerayı da kasaya nasıl vurduysa yani. <laughs> Şimdi Asus'un TUF Gaming Z490 Plus Wi-Fi model anakartının açılımını yapıyoruz.
Öf. Bu 10.900 i9.
Evet.
Ama K değil. K serisi çarpan kilidi açık olarak geçiyor. Biraz daha overclock potansiyeli yüksek ama 10900K gibi işlemciye de overclock yapmak, yani çok güzel bir soğutmaya sahipse en fazla tüm çekirdekleri 5 GHz'e stabil çalıştırır veya 5.2, ben yaptım 5.3 ama 5.3 GHz'e çalıştırmak için 10 milyarlık sıvı soğutma yaptık. Bu da insanların bütçesini zorlar, yazık günah yani.
10 milyarlık sıvı soğutma mı? Ulan benim buzdolabı 5000 lira lan.
<laughs>
<laughs> Böyle bakmıyor muyuz olaya?
Öyle bir şey değil bu.
<laughs> Lan klima ne kadar kardeşim? <laughs> Allah Allah.
Klima ne kadar?
Koy bakayım.
Biraz daha elini yaklaştır, pinlere dikkat et. Heh, aynen. Oradayken bırak.
Bırakıyorum.
Bırak, havadan bırak. Mis, bitti ya. Ellerimin haline bak.
Abi gerçekten işçi eli gibi oldu ya.
Çek şu elleri ya. Sanayide.
İşçi eli gibi oldu diyeceğim de adam işçi zaten şu an. <laughs> Evet, şu anda Creator Station'da akşam oldu. Levon hala... <laughs>
Bitiremem. Ulan.
Bak, alnındaki teri göremiyor musun?
Usta sen işin taksimetre usulü mü yapıyorsun?
Bak bu çok riskli bir adam. Eksikleri var fakat eksiklerini en yakın zamanda muhakkak Asus, Samsung, Canon'la yeni kamera R5. Başka ne vardı beyler? Oğlum fırsat bu fırsat.
Evet.
HyperX'ten RAM takviyesi, bir 128 GB RAM destekleyen kartımız varsa.
Aynen. Aynen 128 GB RAM. Ondan sonra
Kahve.
Evet, şimdi takacağız bilgisayarı, bir BIOS ayarlarını yapacağız. Sonra vereceğiz kutsalı, yani gücü. Çalıştı çalıştı, çalışmadı artık yapacak bir şey yok. Sonra paydos.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Ben buradan tüyer abi. Ben kaçar. Vın. Basıyorum tuşa.
Basın hocam. Vallahi geldi.
Donanımları tek tek tarıyor ya. Ya XMP de otomatik açıldı. 3200 MHz RAM'lere bak. O roket. Wow. Çekirdek ve izleklere bakın. Intel. Intel'e de buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz <laughs> arkadaşlar. Performansa geliyoruz. Bakalım. Tüm çekirdekler 4.6 GHz, 4.8 görebiliyor rahat rahat. 10, 10, 20 izlek. Oh yeah.
Arkadaşlar ben bu arada Levon'u bugün ilk defa gördüm canlı olarak.
Canlı olarak gördük. Evet. Önceden telefonda mesajlaşıyorduk.
Aynen. <laughs> Bence ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Bence bununla kalmayalım. Seninle beraber öyle bir şey yapalım ki burada böyle bir görsel bir şölen yaratalım.
Evet. Özel sıvı soğutmalı bir bilgisayar da toplayabiliriz. Çok üst seviye güzel bir sistem. Sonuçta saçını kazıtmadan önce video çıkartmaya başlaman <laughs> lazım ve artık yeni video çıkartmaya başlamışken de artık daha kaliteli videolar gerekiyor.
Tabii.
Burada da güzel de bir sisteme ihtiyacı var. Ömer'in ona güzel özel sıvı soğutmalı bir sistem toplamaya da ben buradan söz veriyorum.
Hatta ben buradan şimdi sponsor olacak firmalara sesleniyorum.
Yani. Evet.
Biz böyle bir proje yapalım.
Konuşuruz.
O videoyu izleyecek olanlara da sistemden parçalar ve atıyorum küçük küçük hediyeler verelim.
Hediyeler. Hediyeler verelim.
Okey misin abi?
Okey mi abi? Okeyim, çok güzel olur.
Tamam, ben şu anda sesleniyorum sevgili sponsorlar.
Aynen. Aynen. Başta Asus.
Arkadaşlar Levon'un kanalı modart PC aynı zamanda tam olarak şurada şu an çıktı.
Teşekkürler.
Seni <laughs>
<laughs> Ben de nerede çıktı diye abi.
Abi seni tanımayan insanlar için sen kanalında ne yapıyorsun, ne ediyorsun hemen kısa özet.
Kişiye özel üst seviye sistemler topluyorum. Özel sıvı soğutmalı tamamıyla.
Üst düzeyden bizi açar mısın? Ne kadar üst düzey?
Abi üst düzey derken minimum 50 bin, <laughs> maksimum sınırsız. 1 milyon TL'lik bilgisayar da toplatabilirsiniz yani parası olan. <laughs> Ama kişiye özel bilgisayarlar yapıyoruz. Custom modifiye işlemleri gerçekleştirebiliyoruz.
Hı hı.
Hak edecek kalitede tasarlayıp düzenine, nizamına özen göstererek yapıyoruz. Ömer gibi arkadaşlarımızın dikkatini çekmiş ki ben buradayım şu an.
Evet.
<laughs> Yani aynen, daha nerelerde olmayalım.
Ki daha nerelerde olmayasın.
Ömer'le beraber çok güzel projeler de gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Hepsinin konuşmasını yaptık. Sabahtan beri sadece bilgisayar toplamadık elbette.
<laughs> Aynen.
Bayağı çok güzel planlar var. Ömer hepsini sizlere zaman zaman aktaracak.
Evet, şu anda saat tam olarak 20'yi 15 geçiyor. 45 dakika içerisinde evde olmamız lazım. O yüzden şu anda ofisteki insanlar olarak çok hızlı bir şekilde kapanış alıyoruz.
Hadi hadi.
Arkadaşlar <laughs> YouTuber Durağı'nda yeni serilere başlayacağız.
Hadi artık hadi.
O yüzden hem bundan haberdar olmak hem de bu güzel serileri kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. O zaman hiçbir zaman bilgisayarsız kalmayacağınız bir gelecek dileğiyle sevgili dostlarım. YouTuber Durağı'nın bir sonraki bölümünde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Hadi.
İşte 5900X işlemcileri çıktığı için <laughs> frekanslar da artık kamera bildiğin ağzıma sok.
Nasıl geriliyor?